Evet. Güzel abi, yok harika abi. O kuyruğunu gördün mü? Ay maş. Jones geliyor abi. Getir abi.
Merhaba arkadaşlar, Avcı Kardeşler kanalına hoş geldiniz. Yeni bir av için hazırlık yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi takım hazırlayacağım. Takımlarımızı böyle arkadaşlar, ölçümüz var. Ölçüye göre yapıyoruz. İpi önce kesiyoruz. Milimetrik hesaplarla hazırlıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bağlama payı dahil ben ölçümünü yaptım. Ona göre hazırlıyoruz arkadaşlar. Tamamen büyük balık odaklı. Özellikle de kaçırmaması için ölçüleri ona göre yapıyoruz arkadaşlar. Kestik. Boyut bu. Bu şekilde halka yapıyoruz. İki ucunu birleştiriyoruz. İğneyi buraya koyduktan sonra arkadaşlar arkasına bir, iki, üç, dört, beş tur döndürüyorum arkadaşlar. Buradan çektik. Tamam, kancamız bağlandı. Hafiften sıkarız. Şu fazlalığını da kestik. Kanca tamam arkadaşlar. Şimdi bunu tercihe göre boncuk rengi. Ben pembe taktım buna. Yine halka yapıyoruz böyle arkadaşlar. Ama önce bir tane toka. yedi santim büyük boy toka. Bunu böyle T yapıyoruz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi zaten T küspe aparatları var. Bu ondan daha iyi. Hem daha kullanışlı hem de daha sağlam. Bunu da tam e, tokanın ortasına bağlıyoruz. Açılmasın diye. Bunu da beş tur tarıyoruz arkadaşlar. dört, bu da beş. Yine alttan çektik. Takımımız hazır. Şimdi bunu da küspeyi oltaya tak, takmayı göstereceğim. Bu da çok basit. Hiçbir aparat kullanmıyoruz buna. Küspemiz oltaya takacağız arkadaşlar. Hiçbir aparata gerek yok. Ee, bu oltanın hepsini hazırlayacağım. Bunlar sipariş arkadaşlar. E, isteyene de hazırlar göndeririz. Avcı kardeşler e, el yapımı oltaları. Küspeyi taktık. Buraya bir halka yapıyoruz arkadaşlar bu şekil. E, Hiçbir aparata gerek yok. Takımı hemen bu halkadan geçirdik. Komple içinden geçireceğiz iğneyi. Tamamdır. Artık bu kopmadığı sürece buradan çıkmaz arkadaşlar. Bu oltamız hazır. Bir taneyi bitirdik. Bunları da hazırlayacağım. Ben yarın balığa gideceğim. Bunları e, hazırlayacağım. Kargoya götürecekler arkadaşlar. Bir taneyi şimdi bitirdik. Kendime de biraz takım hazırlayacağım. Takımlarımızı, oltalarımızı bu şekilde hazırlıyoruz. Küspe de yine kendi her zaman kullandığımız özel yapım küspemiz. Her avda kullandığımız. E, gayet başarılı. İsteyene bunları da göndeririz arkadaşlar paket halinde. Bunlar için bize e, yorumlardan yazmanız yeterli. Yarınki avda görüşmek üzere.
Evet abi.
Evet.
Ha o da olur.
Aha, o da vuruyor. Onu dikti abi. O onun üzerinde mi yoksa Hamza abi?
Hangisi?
Tabi.
Son oynar.
Yok, o bunun üzerinde.
Yok yok, bu başka, o başka da bunda sanki ağır ama ona takılmış olabilir.
Ya bu üzerine gitmiş. Erkan abi. Ma o gerdiriyor. Bak çekiyor bak. Herkes balık burada. Bir çık hele, çık çık orada çık. Mustafa abi bir arada çık. Bırak sen onu Hamza abi. Hamza abi bırak hele, serbest bırak.
Sen onu onu bırak, onu
Bırak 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 abi. Hamza bırak, düşecek mi o? Hamza bırak. He abi o. Tamam.
Ee,
Onda bir şey yok abi, sen gel.
Bunu atmışsın, onu bunun içine at.
Aynen aynen.
Öyle bir şey yok.
Var var Erkan abi.
Ya ben gider şu kamışlarına bakalım. Kahve nasıl?
Kahve on numara. Vallahi keyfe kurban. Hele şu hale bak ya.
Üstüne atma yok da bu herhalde ona gitti. Ne tez gitti?
Balık götürmüş olabilir balık.
Ne tez gitti bura bir dakika durma. Bıraktım bunu çekiyor.
e onu bırak. Heh, bak şimdi geri.
İki oltayı birbirine dolamış.
Hmm, aynen aynen. Balık götürdü abi onu ya.
Sağlam bir balık. beş kilo var.
Var mı maşallah inşallah. Haydi bakalım. Ama belki onun ağırlığı da olabilir ha.
Oo. üç kilo var arkadaşlar.
Abi çift çift düşmeye başladık.
Ya
beşte üçe, üçte iki buçuk yapak mı abi?
Oo, gördün mü dalgasını?
Hmm.
beş var, beş var. üç ile beş arası.
Evet abi. Tekrar beşe çıktık abi.
Ya üç ya beş.
Ya üçtür ya beştir abi. Sanki nöbetle yazılımı yapıyor kardeşim.
Dalgasını görmüyor musun abi?
Evet harika Hamza abi. Çek.
İnanmıyor ya.
Çok hoş abi. Çek çek. O kuyruğunu gördün mü?
Bak kuyruğu gördün mü?
Ay maş. Jones geliyor abi.
Allah. Balina.
He he Jones geliyor. Harika. Çok güzel abi. Hakikaten de güzel abi.
Bak iki olta birbirine girmiş. Bir de onun ağırlığı var.
Bak işte kepçeyi getirseydik abi.
Hmm.
Yani, yani, yani getirebilir miyim?
Sen hareket etme baba.
Getir getir. Dur dur dur.
Sen hareket etme.
Dur dur dur.
Hiç kımıldama. Kımıldama baba. Heh, tamam bak.
Evet. Sen bir harika. Oo, Jones geldi maşallah. Hey sübhanallah. Ha.
Güzel. Evet arkadaşlar.
Hey maşallah.
Abi harika ya. Ancak bu güzellik olur ya.
Hey maşallah.
Sabah sabah güzel bir balık aldık.
Hava sabah abi. He.
Yine her zaman gibi pembe boncuk.
Pembe boncuk çalışıyor abi.
Aynen. İğne de bu kaçması imkansız.
Hamza.
Bak nasıl saplanmış.
Hamza orada da pembeye vuruyordu ha demin.
He.
Nerede?
Benim o başta pembeye lan oynuyordu. O nereye saplanmış öyle ya?
Vallahi
Öf yutmuş ki iyi yutmuş abi.
Bunu gönderiyorum o zaman. Yok.
tartak abi bu beş kilo fazla bu.
Abi beş kilo. Abi ben misafirim ya. Bana verin ne olursunuz ya. Ya demin, demin bir tane gönderdik abi. Tamam. Onu anladım da abi bunu verin çağ çoluk yesin ne olursun abi.
Bak abi.
<laughs> Bir o gün çarçoluk yesin evdekiler de yiyin.
<laughs>
beş kilo gelirse
Beş gelmez.
bu.
Gelir.
Tam tam beş kilo.
Gel.
Gelir.
Tam dört kilo.
Hayır.
dört kilo.
beş kilo.
Gel
Dört de gelse
Gel.
tartacağız abi.
Gel abi. Gel. Orada şey var abi, üstten git. Gel abi.
Bunu al. Şunu salla.
Onu onu onu
Öbürünü de çek abi. Öbürünü de çek.
Murat abi sen karışma.
Evet. Evet. Evet abi.
Tartalım.
Onun kantarı çıkar abi.
Ben buna beş dedim abi.
Ben de öyle dedim abi.
Abi beş üç yüz.
Heh. Abim, Erkan abim beş üç yüz dedi. Ben de o civarda diyorum abi.
Bu tam sınırda abi. Ya beş ya
İşte.
O tırcı şansı beş üç yüz.
dört dokuz.
Ben büyüğü severim.
Heh. Hadi bakalım abi.
Evet.
Tam beş kilo yüz elli abi.
beş kilo yüz elli gram. Çok güzel.
beş kilo yüz elli abi.
yüz elli beş. Abi on numara ya.
Aynen.
Böyle bir şey yok Hamza abi.
Yine ben bildim arkadaşlar.
Evet.
İlk balığımız e, limitimizin üstü, o yüzden bunu e, bırakmayacağız.
E tabi tecrübe konuşuyor burada abi yani ne bak. Harika ya, şu kuyruğuna bak abi ya. Sapsarı maşallah.
Bunu öğleleyin pişiririz abi.
Okey. on numara olur.
Bunu fileye koyak.
Tamam abi.
Dur şunu bir daha göstereyim kameraya.
Köy sepetine.
Bunun güzelliğine bir daha bakalım.
Allah'a çok harika bir şey abi. Abi şuraya bak. Mükemmel ya.
Evet arkadaşlar, tam beş kilo yüz elli gramlık bir balık.
Evet.
Bunu da gönderiyoruz.
Şöyle. Ya aman yapma kurban olam.
<laughs>
<laughs> Balıklar senin el, elinde emin ellerde olduğunu zannediyor da bu değil. Bu sefer de. He ya.
Ama güzel balık ha.
He ya şuna bak. Hakikaten de mükemmel ya.
Güzel beyaz. Evet.
Ama bu pullu ha.
Pullu olsun abi.
He.
Ne yapalım? Aynalı da gelir.
Ya sen pulluya da alerjin var biraz sanki de.
Yok, aynalı tercihim, pullu da o şey iyi yani.
Tamam abi.
Bunu fileye koyalım abi.
Evet. Hadi rastgele abi.
Evet arkadaşlar, bir balık geliyor. Ben çektim biraz, kamera açılana kadar geldi balık, güzel bir aynalı. Buraya beş tane olta attık. Daha bu güzel ikinci balığımız. İki, ilki de beş kiloydu. Bu da beşe yakın gibi görünüyor, aynalı. Pembe boncuğa gelmiş yine. Biraz yorulması lazım. Babam uzaktaydı. <laughs> O yüzden ben o gelene kadar kaçırmayayım diye çektim, kenara getirdim arkadaşlar. Ama bir türlü kıyıya çıkaramadım. Babam gelene kadar en az beş dakika ben uğraştım. Hala da uğraşıyorum. Evet, değil yani. Aynalı en sevdiğimiz.
Ne diyor la?
Öyle dönü duruyor.
Gelmedi.
Ya.
Geçen mi şey çizmeyle?
Yok yok, aynen. Onun işi bitti.
Allah. Vay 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 vay.
Kancaya gel.
O ne la?
Kancaya bak. Getir getir, yakından göster. Arkadaşlar kanca ta şu kemiğe geçmiş. Yani kaçması biraz zor. Yine pembe boncuğumuz, küspemiz. Balık da güzel bir aynalı. Bunu tartacağız. beş dedim ama beş gelmez büyük ihtimalle. dört civarı. Çıkmıyor. Ben bile çıkaramıyorum bunu. Balık nasıl çıkar?
İyi girmiş.
Hmm. Evet, çıkardım.
Uzun ama erkek.
Hmm.
Tren gibi. <laughs> Çok güzel bir balık arkadaşlar.
Vay.
Büyük ihtimalle bunu bırakacağız. beş kilo gelmez. Tartarım. Yaklaşık dört.
Beş.
beş gelmez de.
Gelir.
Vallahi beşe benzemiyor de dört.
Erkek o yüzden ben beş gelebilirdim.
Bence de tam dört. Ya da dört kilo yüz, üç kilo sekiz yüz arası bir şey olması lazım. üç altı yüz arkadaşlar, yanılttı bizi. Yanılmamızın sebebi de balık çok uzun arkadaşlar, ince. Hani büyük kaba görünüyor ama ince arkadaşlar. Güzel bir balık. üç buçuk kilo. O yüzden bunu bırakıyoruz. Ama gerçekten çok yakışıklı bir balık. <laughs> Neyse sen git bir, bir buçuk iki kilo daha al öyle gel. Haydi gel. Hey.
Vay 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 vay. O nasıl gitti öyle ha?
Motoru çalıştırdı hemen.
Hı hı.
Evet arkadaşlar, balığı bıraktık. Tam gaz gitti. <laughs> Hiç arkasına bakmadı. Ama söz verdi, bir buçuk kilo daha alıp gelecek. Bu oltayı tekrar atacağız arkadaşlar yerine. Daha büyük balıkta görüşmek üzere.
Bize, bize mi gelmiş?
İşte gelmiş buraya.
Balık nerede?
Balık.
Büyük Mustafa.
He? Balığı ipi götürmüş küspeyi bırak.
Abi uzakta var.
Aha.
Hani abi ne var uzakta bak.
Ha?
Aha amca.
Pullu.
Hamza uzakta var değil mi?
He.
Hızlı ha, kötü yerde. Kötü yerde.
İyi.
İyi misin ya? Ben, ben iyi dedim size.
Bir buçuk kilo. Bunu uzağa mı götürdün?
He. Ya işte ipi bitirdik ya. Ha.
üç yüz metreden gelen balık arkadaşlar.
üç yüz metrede. <laughs> altmış yetmiş metre.
Dur abi getiriyor. Getiriyor.
Evet. Evet abi. Fena değil.
Nasıl fena değil? Büyük mü?
Güzel abi.
Fena değil, küçük bir şey.
Küçük bir şey işte. Şimdi sudaki balık derler ya.
Hı.
Sudaki balık. Bazen bu tarafa doğru gelince küçük oluyor abi.
O nasıl, ben ip alma aldım mı gramını söyleyeyim. Sen nasıl biliyorsun?
İşte abi biz de normalde kaçlıyız abi.
Yılların balıkçısı.
Yok küçüldü abi. İnan küçüldü abi. Tüh.
Kaçtı.
Yok. Balık geliyor de.
Bence balık da yok.
Var var. Nasıl balık? Balık var da küçük.
Otla beraber.
Ee,
Otla beraber geldi. İşte o ota takıldı.
o seni yanılttı.
Hmm. Tüh. Neyse abi.
Bir kilo.
Yok fazla abi. Demin ha?
Bir kilo ya.
Bir kilo.
Bir kilo gelmez biraz.
Ancak. Ben gideyim şuralara bakalım hele.
Bir buçuk gelmez mi abi?
Yakın abi, bir, bir kilo.
Şimdi açan mı sonra mı açar?
Sonra açarız. Şu kenara indir.
Haydi. Yok üzerinde abi.
Büyük mü?
Hmm, inan güzel inşallah. Pis.
Haydi bakalım.
Haydi bismillah.
Murat abi.
Fazla da büyük değil abi. İnan var ama.
Ne oldu ya abi, büyük dedin hemen küçülttün balığı.
Yok yok.
Büyük büyük. Büyük de ki gelene kadar büyüye.
Ha büyük abi. Güzel. Şahane abi.
Hani nerede bu?
İnan sanki boş gelmeye başladı. Nasıl lan? İnan boş geliyor. Yok.
Boş mu?
Balık bu tarafa geliyor.
Niye?
Abi ağzı bu tarafa onda.
Aha.
Hı hı, gördün mü abi?
Yan gidiyor.
Hmm.
Eyf atladı.
O değil abi. O onun amcasının oğlu.
O değil mi?
Bağırıyor abi, diyor ki gitme ne olursun diyor. Sen de kal diyor. Hah. Kafa vurmaya başladı abi.
Yan yan gidiyor abi.
Hı hı. Biz ayda. Güzel abi. Gördün mü abi?
He iyi.
Güzel abi. Yok harika abi. Haydi bismillah.
Yok çok büyük de değil.
Fazla da büyük değil ama.
Normal.
Yok güzel abi.
Aynalı mı?
Ayna aldı abi. Aynaları otlara dolaştı.
Çıktı mı?
Ota dolaştı. <laughs> Güzel abi.
Güzel bir aynalı.
Vallahi harika. Çok güzel. Çok güzel son. Evet.
Bir buçuk kilo var.
Evet, ikiye yakın abi.